Değerli takipçilerim, Mayıs ayının son haftasında gübreleme ve ilaçlama yapmamız gerekiyor. Aynı anda kurt ilacı atmamız gerekiyor. Biz bugün 300 litrelik tankımıza hepsini birden karıştırarak Royal NPK gübresi ve Dikotan M45 fungisit mantar ilacı ve KUNFU 5 EC kurt ilacını atacağız. 5 litrelik bir su doldurduk kovamıza ve Dikotan M45'ten yarısını suya atacağız ve karıştırıcı matkabımızla bunu karıştıracağız ve böylece tam bir eriyik elde etmiş olacağız. Sizler de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyoruz. Bakın şimdi Dikotan M45'in yarısını, yani 400 gramını 5 litre bir suya koyduk ve karıştırıcımızla karıştırıp iyi bir eriyik elde etmek istiyoruz. Bunun sebebi sulama tankına attığımız zaman ister istemez dibe çökmekte. Ne kadar iyi karıştırırsanız o kadar iyi dağılım sağlayacaktır.
Bizi takip edin, bizde kalın, hoşça kalın.